Herkese merhaba. Weebly kullanımı bölüm 1. Google'a Weebly yazdım. Weebly.com'a giriyorum. Gmail hesabımla giriş yapıyorum. İstenen bilgileri giriyorum. Sadece bir web sitesine ihtiyacım var. Herhangi bir tema seçebilirsiniz. Sonrasında bunu değiştirebilirsiniz. Kişisel olabilir, blog olabilir. Rastgele baştakini seçtim. Düzenlemeye başlayın. En alttakini seçiyorum. Web sitemin adresi bu. Bitti dedim. İstersen bu sayfaların içini boşaltabilirim ama şu an ben onlarla hiç uğraşmayacağım. Sayfalara giriyorum. Burada hemen yeni bir sayfa oluşturuyorum. Standart sayfa diyorum. Örneğin ikinci sınıf. Oluşturduğum her sayfa en altta oluşuyor. Tekrar bir sayfa oluşturuyorum. Birinci ünite. Şimdi bunu en üste çekeceğim. Hemen ana sayfanın altına. Bunu da ikinci sınıfın alt başlığı, alt sayfası olarak yapmak istiyorum. Hemen şöyle mouse'la hizalıyorum. Şöyle yaptığımda ana sayfa, altına çektiğimde bir alt sayfa olarak oluşuyor. Diğerlerini sileceğim. Sayfaları bu şekilde sırasıyla oluşturuyorum. Hizalamasını da böyle yapıyorum. Yazı tipini, rengini, her şeyi temadan değiştirebiliyorum. Temayı değiştir, yazı tiplerini değiştir, tema seçenekleri. Site başlığı ne olsun? Bu benim menüm. İkinci sınıfın altında birinci ünite görünecek. Ayarlara gidiyorum. Sitemin adı burada. Sonrasında memnun kalmazsam sitemin adını değiştirebilirim. Site başlığı, başlık görünsün mü? Site kategorisi kişisel, özeli etkin. Bu etkin olmazsa güvensiz site olarak görünebilir siteniz. Parola isterseniz koyabilirsiniz. Menü çok fazlaysa diğer kategorisi altında gruplandırsın mı başlıkları? Burası ona göre işaretli olmalı. İşte tarih nasıl görünsün, saat nasıl görünsün?
Bu şekilde. Şimdi yayınla dediğimde sistemi artık oluşturmaya başlamış oluyorum. Yayınlıyorum. Hangi değişikliği yaparsam yapayım hep en sonunda yayınla demem gerekiyor. Bunu unutmayalım. Şu an boş. Bunları silmem gerekiyor tabii ki. Menüm de burada. İkincisi.
Herkese yeniden merhaba. Tekrar giriş yaptığımda beni bu ekran karşılıyor. Siteyi düzenle diyorum. Arka planı değiştireceğim. Hemen. Arka planı düzenle. Bir tane görsel vardı gözlüklü. Onu değiştirmek istiyorum. Bir renk koyacağım buraya. Tamam, koydum. Şimdi bu sayfaya ekleme yapacağım ben. Oluştura girmem gerekiyor menü olarak. Metin ekleyebiliyorum. Başlık, metin, görsel, galeri, slide gösterisi, düğme, ekleme kodu, YouTube videosu. Dosyayla başlamak istiyorum ben. Ben dosya eklerken önce ekran görüntüsünü atıyorum görsel olarak. Sürük bırak mantığıyla çalışıyor Weebly'de menü. Resim yükle, bilgisayarından fotoğraf yükle. Yükledim. Görselin boyutunu şu köşedeki mavi kareden basılı değiştirebiliyorum. Görsele tıklayıp bağlantı diyorum. İster bir link ekleyebilirim, başka bir sayfaya yönlendirebilirim. Ben buraya dosya yükleyeceğim. Buraya yazan yere tıklıyorum. Dosyamı seçiyorum. Yükledim. Dosya görselin üstüne tıklandığı zaman dosya farklı sekmede mi açılsın? Ben genelde onu tercih ediyorum. İşaretledim. Dosyamız tamam. Araya bir boşluk bırakıyorum. YouTube videosu eklemek istiyorum. YouTube simgesini altına koyabilirim, yanına koyabilirim. Yanına koyarsam daha küçük olur. Alt alta sıralayayım, sonradan sıralarını değiştirebilirim.
Üstüne tıkladım. Linki buraya yapıştırdım. Tıkladım. Videom eklendi. Tekrar araya. Şimdi ben buraya Live Worksheets'ten interaktif bir şekilde bir dosya eklemek istiyorum. Ne yapacağım? Ekleme kodunu kullanacağım. Link değil,
Live Worksheet'e gidiyorum. Burada bir dosyam var. Şurada Embed in my website or blog. Buradaki kodu alıyorum komple. Aşağıya kadar aldığınızdan emin olun. Eksik alırsanız yerleştiremezsiniz. Kopyaladım. Tıkladım. Düzenleye tıkladım. Boş tıkladım. Bunu da ekledim. Bir boşluk daha bırakıyorum. WordWall'dan etkinlik eklemek istiyorum. Aşağıda more'a tıklayarak da embed kodunu bulabilirsiniz. Share'e tıkladığınızda da bulabilirsiniz. Embed diyorum. Şuradaki HTML kodunu yine kopyalıyorum. Weebly'e sürükledim, aldım. Üstüne tıkladım. Yapıştırdım. Çarpımı ekledim. Video ders eklemek istiyorum. ESL Collect'ten. Yine altında embed yazan yerden kodu alıyorum. İsterseniz Ctrl A ile seçin. Ctrl A, Ctrl C kopyaladım. Kodunu sürükledim, bıraktım. Ctrl V ile yapıştırdım. Tüm değişiklikleri yaptıktan sonra yayınla diyorum. Bakalım olmuş mu?
Dosyanın görseline tıkladığınızda farklı bir sekmede açılır. YouTube videosu oynatılabilir. Live Worksheets çalışma kağıdı interaktif bir şekilde. WordWall etkinliği de öyle. Alttaki etkinlik de yine aynı şekilde kullanılabilir şekilde sitenizde bulabilirsiniz. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.